Ben geldim. Bugün ne yapıyoruz? O kadar güzel bir şey yapıyoruz ki ben bu çizimi yaparken çizimi resmen severek yaptım. Onu böyle sen ne tatlısın diyerek yaptım. Bakın, iki tane daire çizdim. Hemen altından güzel bir bardak çıkardım. Hop, hemen bir baykuş kafası ekledim ama öyle tatlı ki kanatlarına bakın. Hemen bardaktan çıkan ayaklarını da o kadar kolay bir yöntemle çizdim ki iyice izleyin. Kanatlarını, ayaklarını güzelce oluşturduktan sonra bardağımın etrafından özenle geçtim. Bakın, çok net ve çok kolay çizgilerle yapıyorum. Bunu yapamıyorum diyemezsiniz. Hemen gözlerinin etrafını oluşturduktan sonra güzelce detaylarını yapıyorum. Kalp yapmak istedim. O bardağım kalpli olsun dedim. Evet, çizimin güzelliğine aldanıp size renkleri göstermeyi unutup boyamaya başladım. Gagasını ve ayaklarını turuncu yaptım. Etrafına da küçük küçük gölgeler atıyorum. Ama yine çok koyu renkleri olsun istemiyorum. Maviyle tonlandırdım. Size sonra aklıma gelip renkleri gösterdim. Etrafından geçiyorum. Güzelce detaylandırıyorum. Ya şunun tatlılığına bir bakın. Hemen bardağımı da şekillendiriyorum. Kalplerinde renklensin istedim ama böyle siyah beyaz bir bardak olsun istedim. Evet ya, şahane olmadı mı? Haydi bakalım, görüşürüz.